Ben de olsam benim bet sesim yerine bu şarkıyı tercih ederim tabii. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, yürekten selamlıyorum. Merhaba, hoş geldiniz. Şimdi buraya çıkan herkesin bir biçimde sesi kesiliyor. Burada özel bir durum yok arkadaşlar. Ben özür diliyorum. Gerçekten sesim çok kötü. Nedeni ama çok güzel bir şey. 3-4 gündür sahadayız. Halk buluşmaları yapıyoruz ama şöyle oluyor. İşte dün akşam mesela İstanbul İkitelli'de akşam bir park buluşması yapalım dediler. Park buluşması dediğin nedir? İşte 50 kişi gelir, 100 kişi gelir, oturur sohbet edersin değil mi? Ya binlerce insan gelip mitinge dönünce bizim de her yere ses düzeni götürecek paramız olmayınca sesten gidiyor. Kusurumuza bakmayın. Şimdi o yüzden mecburen olabildiğince kısa tutmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu aslında bir hazırlık toplantısı, bir başlangıç toplantısı. Belki bugüne kadar söylediğimiz bazı şeyleri tekrar etmemiz gerekiyor ama bu kadar insan yan yana gelmişken, buluşmuşken, bir araya gelmişken herhalde bir de birbirimize söz vermemiz, birlikte yapacaklarımız üzerine konuşmamız gerekiyor. Çünkü gerçekten Türkiye tarihinin hani her seçim çok önemlidir bu memlekette ama herhalde bu kadar önemlisini daha önce hiç görmemiştik. Yani biz çok uzun bir süredir şunu söylüyoruz. 2023 seçimleri Türkiye'de sadece bir seçim değil, Türkiye'nin ikinci yüzyılına giriş kapısı mahiyeti kazanacak. Yani biz bu seçimlerle beraber önümüzdeki 100 yılda nasıl bir ülkede yaşayacağımız tartışmalarına bir ilk adım atacağız. Belki de o 100 yılın temellerini atacağız. Ve bu temelleri atmak çok önemli çünkü bakın Ankara'dayız. Bir 100 yıl öncenin Ankara'sını düşünün, bir de bugünün Ankara'sını düşünün. Yani 100 yıl önce Anadolu'nun dört bir yanında işgale karşı Kurtuluş Savaşı veren insanlar yan yana gelmişlerdi. Bir tek adam düzenine, saltanat düzenine, sülale düzenine hep beraber son vermiştik. Yobazlığa, gericiliğe önemli bir darbe vurmuştuk. Ve yeni bir ülkeyi kurma enerjisiyle, yeni bir ülke kurma heyecanıyla bu sürece başlamıştık. Fakat 100 yılın sonunda hani şey olur ya, 100 yıl önce birisi Türkiye'nin 100 yıl önce bu halde olduğunu söylese herhalde onu dayaktan geçirirdik. Yani sen bizim moralimizi mi bozmaya çalışıyorsun? Niye yalan söylüyorsun falan derdik. Yani tahmin edemeyeceğimiz kadar kötü bir hale geldi. Peki neden böyle oldu sorusunu sormamız lazım arkadaşlar. Ne oldu da 100 yıl önce burada başlayan o muhteşem yükseliş, gel ya, gel beraber konuşalım.
Bizim arkadaşlar şöyle bir cevabımız var. Eğer siz bir ülkede emekçileri yok sayarsanız, onları sadece sömürülecek, alın teri gasp edilecek, kanı içilecek insanlar olarak görürseniz, vampirlik yaparsanız, siz eğer bir ülkede kadınları yok sayarsanız, siz bir ülkede Kürtleri yok sayarsanız, Alevileri yok sayarsanız, aslında halkı yok sayarsanız, siz solun, sosyalizmin örgütlenmesinin önüne geçmek için tarikatları, cemaatleri, ırkçıları sürekli beslerseniz, büyütürseniz, öyle bir ülkede 80 yıl sonra işte Adalet ve Kalkınma Partisi gibi insanlık tarihinin gördüğü en gerici, en yobaz, en halk düşmanı partilerden bir tanesi iktidar olur. Dolayısıyla hani salonda toplanmış her arkadaşımdan özel olarak rica ediyorum. Tabii ki biz bu AKP iktidarına son vereceğiz. Tabii ki bu saray rejimine son vereceğiz. Ama bir şey daha yapmak bizim elimizde, bizim elimizde. Bir daha böyle gericilerin, böyle yobazların, böyle halk düşmanlarının iktidara gelemeyecekleri bir sürecin temellerini atmamız lazım. Böyle bir sürecin kapısını açmamız lazım. O yüzden bu seçim bizim için çok önemli. Asla ama asla bu bütünlüğü görmeyen bir yaklaşımla önümüzdeki günleri geçirmememiz gerekiyor. Sabah akşam belki de her yerde, ya şimdi hepimiz matematikçi olduk, hesap yapıyoruz. Öyle olursa ne olur, böyle olursa ne olur. Doluya koyuyoruz almıyor, boşa koyuyoruz dolmuyor falan. Kuşkusuz bunların hepsi önemlidir. Bugün siyasette matematiğin de bir yeri vardır. Ama daha önemli başka bir şey olduğuna işaret etmek istiyorum. Daha önemli başka bir şey, biz bir seçime gitmiyoruz sadece. Önümüzdeki 100 yılın nasıl şekilleneceğine ilişkin bir soruya bu ülkenin tüm emekçileri, tüm yoksulları olarak yanıt vermeye çalışacağız. O zaman eğer böyle bakarsak arkadaşlar önümüzdeki görevler çok net. Bakın çok net. Bir, Recep Tayyip Erdoğan'ı tarihin çöplüğüne göndereceğiz. Burada en küçük bir ikircikliğe, en küçük bir tereddüte falan hiç gerek yok. Bundan 5 sene önce bu tek adam rejimi tartışmaları başladığında biz bir şeyler söyledik, onlar bir şeyler söyledi ve bugün geldiğimiz noktada ülkemizin ne halde olduğunu hep beraber görüyoruz. Dolayısıyla yeni bir başlangıcın ilk adımı bu ucube sisteme, bu saray rejimine, bu Tayyip Erdoğan iktidarına, bu faşist bloka hak ettiği yanıtı vermektir. Onları tarihin çöplüğüne göndermektir.
Anlaştık. Burada büyük bir uzlaşımız var, güzel. O zaman ikinci adıma geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir tarafta böyle ceberrut, her açıdan halk düşmanı diye özetlenebilecek bir iktidar varken doğal olarak toplumda bir takım tepkiler oluşuyor. Doğal olarak bu ülkede 100 yıldır kazandığımız, mücadeleyle kazandığımız işçilerin, kadınların, gençlerin, bizlerin, bu ülke halkının 100 yıldır mücadeleyle kazandığı değerler var ve bütün bu değerlere düşman bir iktidar olunca refleks olarak biz bu değerlere sahip çıkıyoruz. Ve burada adını koyacağım bir tembel muhalefet anlayışı gelişti. Yani zaten bir tarafta o kadar kötü bir şey var ki o varken herkes bana oy verir diye düşünen bir muhalefet tembelliği var. Düzen muhalefeti diye adlandırdığımız bir şey var. Biz bu arkadaşlarımızla bu tek adam rejiminin bitirilmesi konusunda çok net bir fikre sahibiz. Fakat yarının Türkiye'si konusunda hiç anlaşamadığımızı da burada sizlerle paylaşmam gerekiyor. O yüzden bakın çok uzun zamandır büyük bir emekle, büyük bir sorumlulukla bu iki düzen kutbuna Türkiye'nin sıkıştırılmasına karşı çıktık. Ve bir iddia koyduk ortaya. Dedik ki ya bu ülkede bu iktidar ilk o koltuğa oturduğu günden bugüne kadar kesintisiz biçimde bu iktidara karşı canını ortaya koyarak mücadele eden milyonlarca insan var. Hiçbir şey bilmiyorsanız bu ülkede bir gezi direnişi yaşandı. Gencecik kardeşlerimiz bu iktidara boyun eğmemek için hayatlarını ortaya koydu.
Dövüşene bir selam.
Hiçbir şey olmadıysa arkadaşlar bakın Türkiye'de 20 yıldır, çok açık söylüyorum bunu, sokakta bir ana muhalefet gücü olarak kadın hareketi var oldu. Bu iktidarın bütün baskılarına, dayatmalarına karşı en ileriden muhalefeti ördüler. İşçiler, emekçiler sadece anayasal haklarını kullanmak için bile bedeller ödeyerek bugünlere kadar geldiler. Ve bu ülkede bir direniş geleneği yarattık biz. 20 yıldır iktidarın bütün nimetlerini eline almış. Bütün büyük sermayenin desteğini, uluslararası güçlerin desteğini, tarikatların, cemaatlerin desteğini, bütün faşistlerin desteğini, paramiliter örgütleri, işte MİT'ini, jandarmasını, emniyetini, istihbaratını hepsini arkasına almış. Ama bu halkın çok önemli bir bölümü buna teslim olmamış. Böyle bir gerçekle karşı karşıyayız. O yüzden Türkiye bu tek adam sistemine sığmaz ama Türkiye bu iki kutuplu, sözde iki kutuplu siyasete de sığmaz diyerek ne yaptık? Konuşturulmak istenmeyenlerin, susturulmak istenenlerin, sesi duyurulmak istenmeyenlerin, o hakim siyaset alanında kendisine yer bulamayan milyonların yan yana gelebileceği bir halk ittifakına ihtiyaç var dedik ve Emek ve Özgürlük İttifakı'nı kurduk. Bu son derece önemli bir gelişmedir. Bakın Emek ve Özgürlük İttifakı Türkiye'nin ikinci yüzyılının kurucu iradesidir arkadaşlar. Bundan hiç tereddüt etmeyin.
O yüzden biz bir yandan bu saray rejimine son verirken bir yandan da aynı gün gerçekleşecek parlamento seçimlerinde Emek ve Özgürlük İttifakı'nın olabilecek en güçlü bir biçimde parlamentoda temsil edilmesini, sokakta mücadele eden kim varsa, bu iktidara teslim olmayan kim varsa, bu iktidarın haksızlıklarına ses çıkartan kim varsa o toplumsal hareketleri, o mücadeleleri parlamento kürsüsünde de en etkin biçimde taşımak üzere görev ve sorumluluk üstlendik İttifak güçlerimizle birlikte. Bu arada şunu paylaşayım, çok konuşuldu. Bu ittifakı birbirine düşürmek isteyenler çok oldu. Ama onlar bizi tanımamışlar. Yani bizim ittifakımız onlarınkiler gibi masa başında kurulmuş bir ittifak değil. Mücadele alanlarında kurulmuş bir ittifak. Sendikal mücadelede kurulmuş, Roboski'de kurulmuş bir ittifak bu. Cizre'de kurulmuş bir ittifak bu. İstanbul'da inşaat işçileri arasında kurulmuş, tekstil işçileri arasında kurulmuş bir ittifak bu. Bu arkadaşlar Türkiye'de çok uzun yıllardır devam eden bir mücadele geleneğinin bugün seçim alanına da yansımasını bulan çok ama çok kuvvetli bir ittifaktır. Bizim hukukumuzun belirleyiciliği yoldaşlık hukukudur. O yüzden bütün çabalarına rağmen bizim ittifakımızda böyle bir takım çatlaklar oldu, imalarına falan rağmen gördüğünüz gibi ittifakımız gayet net, gayet kararlı bir biçimde mücadeleye devam ediyor. Çünkü arkadaşlar hepimiz için söylüyorum bunu. Bizim için, bütün Emek ve Özgürlük İttifakı bileşenleri için en büyük öncelik bu ülkedeki emekçilerin, bu ülke halklarının çıkarlarıdır. O çıkarların üzerinde hiçbir şey yoktur. En basit örneği nedir? Cumhurbaşkanı adayı çıkartmaktan vazgeçmemizin, Cumhurbaşkanı adayı çıkartmamamızın temel nedeni budur ve bu zaten bizim ülkeye, siyasete, topluma, halka nasıl baktığımızın en temel göstergelerinden bir tanesidir. İkincisi, bakın ülkenin, halklarımızın çıkarıdır, sonra ittifakımızın çıkarıdır. Bu herkes için geçerlidir. İttifaktaki her bileşen için geçerlidir. Ondan sonra kendi partimizin çıkarlarını yazarız. Yani bu hiyerarşiyi hiç unutmayız. Maalesef Türkiye'de siyaset bir makam mevki boyutu taşıdığı için terse dönmüş durumda. Ama biz o siyasetçilere benzemediğimiz için halkın teveccühünü kazanıyoruz. Biz o siyasetçilere benzemediğimiz için ikinci yüzyılı kurma iradesini biz temsil ediyoruz diyoruz. O yüzden Emek ve Özgürlük İttifakımızı büyütmek, yaygınlaştırmak, güçlendirmek Türkiye'nin ikinci yüzyılında bugüne kadar yok sayılan kim varsa hepimizin etkin birer yurttaş olarak hakkı olanı alması için ön şartlardan bir tanesidir. Bunu da hiç unutmayalım. Ve üçüncüsü arkadaşlar, bu da son derece doğaldır.
İlk İstanbul'daki toplantıda söyledim. Öyle çok kişiselleştirdiğimi düşünmediniz umarım. Ya ben 44 yaşındayım. 44 yıldır Pusula'da Türkiye İşçi Partisi yoktu. 44 yıl sonra Pusula'da Türkiye İşçi Partisi'nin olması kişisel olarak benim için değil, Türkiye için çok önemli bir şey. Biz özellikle Türkiye Sosyalist Hareketi'nin o 100 yıllık birikiminden, o mücadele sürecinin bütün deneyimlerinden süzülüp gelen ve Gezi direnişinde ortaya çıkan yeni durumu değerlendirerek Türkiye'de yeni bir siyasal kulvarın inşası gerekir diye yola çıkmıştık. Bir avuç insan olarak yola çıktık. Ama yeni bir yol açmak gerekiyordu Türkiye siyasetine. Bugün geldiğimiz nokta bize şunu gösteriyor zaten. Bundan sonra ne olursa olsun bir yol açılmıştır artık Türkiye'de. Yeni bir kulvar açılmıştır ve bugüne kadar bütün bu siyasi partiler varken oralarda ya kendisine yer bulamamış ya oralarda kendisine yer verilmemiş. On binlerce, bugün itibariyle on binlerce yurttaşımız siyaset alanında kendisini sesiyle, sözüyle, gücüyle var edebiliyorsa bu önemli bir kazanımdır ve bakın bunu yapmaya devam etmek zorundayız. Sıradan insanların siyasette kendilerine yer bulabilecekleri zeminleri geliştirmek zorundayız. Gerçekten söylüyorum, artık insanların ya ben onları temsil ediyorum, ben şunları temsil ediyorum falan, bu dönem bitti. Biz kimsenin bizi temsil etmesini falan istemiyoruz. Bizim ağzımız var, kulaklarımız var, gözümüz var, aklımız var. Bizim komşularımız var, iş arkadaşlarımız var. Biz hep beraber kendimizi temsil edebiliriz zaten. Başka temsilciye ihtiyacımız yok. O yüzden ne diyoruz? Bizim yapmamız gereken temel bir iş var. Bütün yurttaşları buna örgütleyeceğiz. Bizi kurtarıcılardan kurtaracağız. Bizim kurtarıcıya falan ihtiyacımız yok. Ve bu seçim süreci arkadaşlar, bu seçim süreci bakın benim bu partide en büyük şansım biraz fazla gezme olanağım var. Pek çok örgüte, pek çok ile, ilçeye gidiyorum ve görüyorum. Şununla gurur duyduğumu söylemem lazım. Hangi ile hangi ilçeye gitsek orada mücadele eden insanların temsilcileri var şu anda Türkiye İşçi Partisi'nin listelerinde. Biraz önce de gördünüz. Yani insanın gerçekten Türkiye'deki bu hakim siyaset anlayışını bilen herhangi bir insanın duygulanmaması mümkün değil. Aslında hayatı yaratan, bu dünyanın dönmesine vesile olan arkadaşlarımız siyaset alanına büyük partiler diye kendilerini tanıtan partilerin siyaset alanlarında kendilerine yer bulamazken Türkiye İşçi Partisi sadece onlardan oluşan, sadece mücadele eden insanlardan oluşan, sadece mücadele eden insanların içinden gelen adaylardan oluşan bir aday listesiyle Türkiye toplumunun karşısına çıktı. Ve biz heyecan yaratan başlıklardan bir tanesinin bu olduğunu düşünüyoruz. Bunu kalıcılaştırmamız lazım. Bakın arkadaşlar, biz şunu 3 yıl önce söylediğimizde ya ne kadar iyi çocuklar ama çok hayalperestler deniyordu. Diyorduk ki ya bir maden işçisi milletvekili adayı olmalıdır, milletvekili olmalıdır.
Mücadele eden kadınlar kendi içlerinden temsilcilerini seçmelidir. Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri, ODTÜ öğrencileri diye örnek verdiğimde ya çoluk çocuğu milletvekili mi yapacaksın diyen zihniyette bugün Türkiye'deki egemen siyaset. Biz Türkiye İşçi Partisi parlamentoda daha güçlü olmak istiyor ama amacımız daha çok Türkiye İşçi Partili'yi parlamentoya taşımak değil. Bu memlekette mücadele eden kim varsa biz parlamentoya onu taşımak istiyoruz dediğimizde ya bunlar gerçekten doğru mu söylüyor? Şimdi bakın arkadaşlar, samimiyetle ifade etmek istiyorum. Aday listelerimize baktığınızda Türkiye İşçi Partisi Merkez Yönetim Kurulu, Türkiye İşçi Partisi Parti Meclisi kendini kayırmış diyebileceğiniz bir tane örnek yoktur. Tam tersi en güçlü olduğumuz ilde genel başkan yardımcımız dedi ki ben buradan aday olmayayım ya, başka bir arkadaşımız daha fazla hak ediyor. Şimdi bu anlayışın Türkiye'de güçlenmesi lazım. Gerçekten bizim aday listelerimize baktığınızda şunu görüyorsunuz. Yani insanlar bir üst sıraya çıkmak için birbirleriyle kavga etmiyor. Bir üst sıradaki arkadaşına kazandırmak için kavga ediyor. Bizim mücadele anlayışımız bu ve biz Türkiye'de halkın büyük çoğunluğunun esas olarak böyle olduğunu düşünüyoruz ama bizim gibi insanlar bu düzen siyasetinin çamuru içerisinde doğal olarak kendilerine yer bulamıyorlardı. Hani hep siyaset pis bir iş, siyaset pis bir iş diyorlardı ya. Biz de şunu söylüyoruz işte temiz insanlar geliyoruz, bu siyaset alanını temizleyeceğiz, bitireceğiz o pisliği. Bir iki şey daha ekleyip bitireceğim sevgili arkadaşlar. Bilenler bilir, ben genelde bizim arkadaşların aksine Ankara'yı severim. Ankara böyle gri bir kent olarak anlatılır. Kusura bakmayın yani yüzünüze karşı söyleyeceğim ama uzunca bir süredir de memlekette bütün kötülüklerin merkezi diye anılıyor. Yani bir tane saray koydular şu Beştepe'ye. Türkiye'de insanlar hani günün 24 saati beddua etseler, küfretseler, hakaret etseler içleri doymuyor yani. Ankara'nın adı böyle kötü anılıyor. Şimdi ben Ankara'nın bunu hak etmediğini düşünüyorum arkadaşlar. Ankara bunu hak etmiyor. Ankara biraz önce söyledim. Yani bir ülkenin yokluk içerisinden yeniden kuruluşunu simgedir. Ankara bir ülkenin yok oluşun eşiğinden yeniden ayağa kalkışının simgesidir. Ve ben inanıyorum ki önümüzdeki dönemde de Ankara yeniden bu kimliğini kazanacak. O yüzden bir başlangıç adımı olarak sizlere, Ankaralılara rica ediyorum. Ankara'ya en az bir sosyalist milletvekili yakışır arkadaşlar.
Yani umuyorum 14 Mayıs gecesi Ankara'da olacağız. Sabahlara kadar nöbet tutacağız. Ve inanıyorum ki 14 Mayıs'ı 15 Mayıs'a bağlayan gece sabah Ankara'da güneş bir kez daha Hitit güneşi olarak doğacak ve bütün Türkiye'yi aydınlatacak. Bunu yapmalıyız arkadaşlar. Bu gerçekten birbirimize borcumuz. Ben de bu son 5 yıldır doğal olarak mesaisinin önemli bir bölümünü Ankara'da geçiren bir yoldaşınız, bir arkadaşınız, bir kardeşiniz olarak hep beraber bunu başarma çağrısı yapıyorum. Son söyleyeceğim de şu. Şimdi yeni bir moda başladı. Ya tip çok güzel, tamam harika, adayları da iyi, program çok iyi. Ya şu gerçekten sizden önce bir şey isteyeceğim. Şu kırmızı çizgiler var ya. Ne olur buradan çıkarken yanınıza 3 tane, 5 tane, 10 tane alın. Partiye uğrayın, alın. Ne bileyim internette parti sitesinde var, çıkış alın. Arkadaşlar şurada yazılanların herhangi bir tanesi sizi en küçük bir biçimde tereddüt ettiriyor mu? Bakın en önemli şey bu. Ya burada yazılan her şey aslında bu ülkenin %99,5'unun çıkarlarını savunuyor. Mesela biz burada ne diyoruz? Diyoruz ki ya kardeşim eğitim, sağlık gibi temel haklar bir kar aracı haline getirilemez. Kimse buradan para kazanmasın. Ya bunun bu ülkede kimin zararına olduğunu düşünüyorsunuz ki? Bir tek işte bir avuç hastane patronu var, onlar ağlar. Ya biraz da onlar ağlasın artık. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Yani bu ülkede çocukların eşit, parasız, bilimsel, laik bir eğitim almasından kim şikayetçi olabilir arkadaşlar? Şimdi çok basit şeyler. Bakın dinlerken hep aynı şeyi hissediyorum. Okurken hep aynı şeyi hissediyorum. Ya bu kadar insancıl, bu kadar doğal, bu kadar normal şeyler istiyoruz. Ama bir şeyin altını çizeceğim. Bunu bu kadar açık, berrak söyleyen başka bir siyasal güç var mı Türkiye'de arkadaşlar? Esas problemimiz bu. O yüzden Türkiye İşçi Partisi'ne ihtiyacımız var. O yüzden lütfen bu bildirgeyi komşunuza, eşinize, dostunuza, akrabanıza, arkadaşınıza, herkese ulaştırın ve şurada karşı çıktığı bir tek şey varsa Türkiye İşçi Partisi'ne oy vermesin. Ama eğer buradakileri savunuyorsa bu kırmızı çizgiyi kalınlaştırmak, bu kırmızı çizgiyi güçlendirmek onların bizlere vereceği destekle mümkün olacak. Şimdi bunu isteyen, bunu samimiyetle isteyen, ya çok güzel şeyler söylüyorsunuz, programınız da çok iyi. Vallahi 4,5 yıldır yaptığınız muhalefetle de oy verilmeyi de hak ettiniz diyor insanlar. Ama sonra soruyorlar, peki bu bir risk mi? Ben bu soruyu tersine çevirelim diyorum arkadaşlar. Gerçekten kendinize şunu sorun. Ben diyorum ki önümüzdeki seçim sonuçları itibariyle iddia ediyorum, haksızsam oy vermeyin. En büyük risk tipsiz bir meclis olmasıdır.
Yani şu geride kalan 4,5 yıldan Türkiye İşçi Partisi'ni çıkartın ki meclisin böyle en işlevsiz, en itibarsız bir noter makamına çevrildiği bir meclisten bahsediyoruz. Orada bile elimizden geldiğince bir sosyalist partinin, bir devrimci partinin neler yapması gerektiğini göstermeye çalıştık ve bu bile henüz bize göre çok eksik kaldı ama bu bile toplumda bir heyecan, yeni bir yönelişe işaret ediyor. Bakın çok somut. Şimdi buradayız, Yeni Mahalle'deyiz, Batıkent'teyiz. O yüzden söyleyeceğim. Bence risk şu arkadaşlar. Mesela Ozan Bingöl'ün olmadığı bir meclis risk bence. Yani vergilerimizin hesabını soracak birisine ihtiyacımız var bizim. Gerçekten bakın buradaki herkesten rica ediyorum. Siz yapın ve komşunuza, eşinize, dostunuza girin internete bir tane meclis bütçe görüşmesini izletin. Sonra Ozan Hoca'nın herhangi bir konuşmasını bulun, izletin. Ve mecliste neler olabileceğini düşünün. Şimdi Türkiye bunu hak etmiyor mu ya? Gerçekten birisinin hani hem bilimsel çizgiler çekerek hem de halktan, emekten, toplumdan yana bir tutum alarak mecliste bunları söylemesi gerekmiyor diyorsanız Türkiye İşçi Partisi'ni desteklemeyin. Ama gerekiyorsa şunu bilin. Sizin verdiğiniz 100 bin oyla Ozan Hocam gidecek mecliste bizim vergilerimizin hesabını soracak. Şimdi arkadaşlar peki şu bir risk değil mi ya? Adamın bir tanesi gecenin bir yarısı kanun hükmünde kararname diye bir şey yayınlıyor ve onlarca, yüzlerce, binlerce, on binlerce insan hem işinden oluyor, hem Elif Hocam gibi öğrencilerinden kopartılıyor, hem insanlar yurt dışına çıkmak zorunda kalıyor, cezaevine atılma tehlikesiyle karşı karşıya kalıyor. Ya bir kişi insanları istemiyor diye binlerce insanın hayatı mahvoluyor, on binlerce çocuğumuzun hocaları, öğretmenleri onlardan kopartılıyor ve aslında çocuklarımız da geleceksiz bırakılıyor. Şimdi o yüzden söylüyorum, bence risk Elif Hoca'nın mecliste olmamasıdır arkadaşlar. Bu riski almamaya çağırıyorum. Şimdi böyle devam ederim. Devam ederim. Son arkadaşımıza kadar böyle tek tek devam edebilirim. Sizleri de bunu düşünmeye, arkadaşlarımıza, eşimize, dostumuza bunu düşündürmeye çağırıyorum. Bakın tekrar ediyorum. Bizim paramız yok. Televizyonumuz yok. Gazetelerimiz yok. Arkamızda patronlar yok, tarikat yok, cemaat yok, yok oğlu yok yani. Ama bizim güvendiğimiz sizler varsınız. Eğer bize destek olursanız, eğer sevgili arkadaşlar bak bizim paramız olsa biz de gerçekten hani onlar kadar yapmayız ama biraz billboardlara ilan veririz yani. Görünmek isteriz biz de. Yani yaptığımız iş görünsün isteriz. Ne bileyim televizyonlara ilan vermek isteriz falan. Ama bunlar yok, sizden rica ediyorum. Şimdi havalar düzelecek inşallah bayramdan sonra. Hepiniz birer tane tişört bastırın ve billboard gibi gezin sokaklarda.
Yani bunların, bak bunlar sadece kendilerini akıllı zannediyor. Bunlar sadece kendilerini güçlü zannediyor. Biz diyoruz ki halkın aklı, bizim ortak aklımız tek adamın aklından kat be kat daha güçlüdür. Halkın iradesinden, halkın sahiplenmesinden, halkın mücadelesinden daha büyük bir güç yoktur. Ve son sözüm şöyle: başaracağız, başaracağız, başaracağız.
Alkışlarınızla bütün vekil adaylarımızı isterseniz sahneye alalım hep birlikte fotoğraf çekilmek için. Alkışlarınızla.
Şuraya.